Yol uzamadı mı?
Bir şey kalmadı. Göçebe kabilelerinin hayatı böyle işte. Hem yolculuk yapıyorlar hem de yaşıyorlar.
Ah. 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 Lea! Lea! Ah.
Kenan diyarına ne kadar kaldı?
Tam olarak 3 fersah.
Dayanabilir misin?
Ah. Hayır, dayanamam. Ah. Ah. Ah Lea! Ah Lea!
Yehuda, Levi, Şimon, çadırı kurun. Bir süre burada kalacağız.
Kenan'da ebe bulunur mu?
Evet, evet bulunur. Cila, gel. Çabuk Kenan'a kız kardeşimin yanına git. Bir ebeyle buraya gelsin. Elini çabuk tut.
Emredersiniz.
Hadi acele et.
Ah! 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 Lea! Lea! Ah!
Dayan kardeşim.
Ah! Ah! Ah!
Yardım edin.
Ah! Ah! Ah!
Gel, gel canım.
Ah!
Yavaş, yavaş, korkma. Yavaş.
Ah!
Sakin.
Ah!
Tamam, tamam.
Ah! Ah! Ah!
Sakin.
Ah!
Tamam.
Ah!
Ateşi yakın. Zülfa hemen çarşaf getir. Şimdi getiriyorum.
Ah!
Tamam.
Anne ne oldu? Neyin var söyler misin?
Merak etme, bir şeyim yok. İyi olacağım. Ah, ah.
Dini, Yusuf'u götür.
Bırak kalsın. Lea! Lea!
Dayan kardeşim, dayan.
Ah! Ah!
Anne! Anne! Anne nereye gidiyorsun?
Ah!
Anne! Anne!
Dine, Yusuf'u tut.
Anne!
Ah! Ah!
Anne!
Gel oğlum.
Tamam.
Ah! Ah!
Gel. Neyin var senin?
Yusuf, senin burada kalman gerekiyor. Baba, ben annem için korkuyorum.
Neden yavrum? Bir şey olmadı ki. <laughs> Merak etme, merak etme.
Ah! Ah!
Allah ona acısın. İlk doğumu da çok zordu.
Neredeyse onu kaybediyorduk.
Ah! Ah!
Yakup'a dua etmesini söyleyin.
Ah! Ah!
Ne oldu? Rahel'in durumu nasıl?
Durumu iyi değil. Leya Rahel için dua etmemizi istedi. Durumu iyi görünmüyor.
Biraz dayansın, ebe gelmek üzere. Gidip ona göz kulak olun. Hadi git onun yanına.
Baba, lütfen söyler misin, annem yanımızdan gitmek mi istiyor?
Bunu sana kim söyledi?
Sana kardeş getirmek istiyor.
Hı hı.
Ama ben korkuyorum.
Korkma oğlum, merak etme. Dine, git kardeşinle oyun oyna.
Efendim? Tamam.
Yine önceki gibi olursa ne olacak? Allah'ım ona acısın.
Hayatta kalması çok zor. Buna dayanamayacak.
Ağzından yel alsın, uğursuz baykuş. Biraz dayanın. Ebe getirmek için gittiler. Birazdan gelecekler.
Anne! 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 Anne!
Çocuklarıma göz kulak ol. Çocuklarıma göz kulak ol. Çocuklarıma göz kulak ol.
Anne! Anne!
Çocuklarıma göz kulak ol. Onlara annesizliğin acısını unuttur. Çocuklarıma göz kulak ol. Annesizliğin acısını unut.
Anne! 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 Anne!
Gözün arkada kalmasın, çocuklarına ben de bakacağım. Kardeşim. Rahil!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.